Bize kendinizden bahseder misiniz?
Kendimizden bahsederek. Allah'ın kulu peygamberin ümmetiyim. <laughs> Niğdeliyim. Niğde'nin Himmetli köyündenim. Bu işte uğraşıyor işte. Böyle bu şekilde geçimimizi temin ediyor. Emekli değilim, maaşım yok. Kimseye de muhtaç değilim, Allah'a şükürler olsun. Bundan geçinip gidiyor.
Kaç senedir alıp satıyorsunuz?
15-20 senedir alıp satıyorum burada ben. Bu malzemelerin yok olmasını gönlüm hiç razı değil. Değil mi? Hurdacının aldığı paranın 3 katından fazlasını alıyorum. Yani bunu da söyleyeyim sana bak. Mesela bu malzemelerin hepsi hurdanın eline geçse hurdacı ne yapardı bunları? Pres var, ezerler, atarlar. Ama ben millete faydam var benim de değerlendirir adam. Buna geçse başka yerden 5 milyar alırsa benden 2 milyara, 3 milyar alıp gidiyor. Ne ararsan var burada. Gördüğün gibi. Benden başka her şey var. Bak şu plaklar var. Niğde'yi arasan bulamam. Şu radyoyu ne? Belki yılların radyosu. Ondan sonra bak şu radyo, Burundik radyo, antike radyo bak. Niğde'yi arasan bu radyoyu bulamam. Bak. Bunlar bak. Bunlar hepsi antik oldu artık. Bunlar şimdi ne var piyasada ne de bulabilin. Yok. Para koleksiyonu yapan vatandaş arasa bulamıyor. Bulduğu zaman da bana teşekkür ediyor. Yani diyor ki Allah senden razı olsun, olmasa bizim paraları ne bulabilirik ne alabilirik diyor. Bunlardan süt pişirirlerdi. Ne, hangi birini sayayım sana? Bununla çorba içerlerdi. 30 kişi 20 kişi toplandı başına. Bir adamın 9 tane çocuğu vardı. Bir babası çalışır, 20 kişi girdi. Para bitmezdi. Ama şimdi 100 kişi çalışıyor, bereket yok adamlarda. Bak bunlar da eskiden gelinler, bunların ilançesi de vardı da ilançesi yok. Böyle kitap sen gördün mü hiç? Görün kitabı. Bak. Bak burada her çeşit bütün padişahların şeyi var burada. Resimleri var. Bak. Fatih Sultan Mehmet Han. Zabıtalarda bazen görmüyorlar bizi. Ne diyeyim yani, idare ediyorlar bizi. Allah razı olsun. Emekli değilik, maaşımız yok. Mecbur bundan geçiniyor ki.
Yok biliyorum da.
3 gün işe çıkmadık mı da avradı tıkmaz bizi.
Siz ne arıyorsunuz?
Ben mi? Şundan bir tane vardı, onu alır mı diye soracağım.
Ha, siz satmaya geldiniz.
He. Şundan bir tane evde var da. Kaç gündür bakıyordum, <laughs> göremedim, bugün gördüm. Şundan bir tane var, geçsek alır mı?
Adam eskisi hariç evde ne varsa poşete koy getir alırım.
He.
Bir adam eskisi yaramaz benim işime.
O çürür çalışıyor.
<laughs> Tamam hacı abi.
Alın demek ya.
Çakı, çakmak, telefon, saat, çöpe hiçbir şey atma. Getir her şeyi ben alırım.
Tamam. Kaç gündür bakarım çarşıda
Sade adam eskisi benim işime yaramaz.
Çarşıda yoksun.